Piper'ın yeni güdümlü mermisini deneyeceğiz. Bana şurada dükkanda gelmişti, bakın. Satın aldım. iki, iki, iki bin altınım vardı. Onları harcadım. Şunları aldım ikisini. Işınlayıcıyı çok istiyordum. Aldım buradan. Güdümlü mermi gelmiş, onu da aldım. Güdümlü mermi ne demek? Güdümlü mermiyi deneyeceğiz bugün. Şurada bakın seçildi. Seçtim ben. Arkadaşlar ben pembe Piper'ı değil de ben mavi Piper'ı daha çok seviyorum ama pembe Piper'ı oynayacağım. Şimdi bunu bir hesaplaşma yok. Elmas kapmacada deneyelim. Bravo Hasan video attı. Bu harita kaldırılmamış mı? Ben bu harita kaldırıldı diye biliyordum. Kaldırılma. Bakın arkadaşlar. Şimdi bastım. Bakın. Şimdi böyle ya bakın. Şey yanıyor. Sıkış şeyi yanıyor bak. Şimdi şöyle. Şimdi bak. Sıktık. Gitti mi gidemedi ya. Yapamadık. Önce bir şunu öldürelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Şunu öldürek bir. Tam herkesi öldürdük. İyi gidiyoruz. Şimdi şunları bakın. Şimdi şu orada dur. Oraya orada duruyor ya bakın. Bakın değiyor. Değdi. Güdümlü mermiyi ben çok sevdim. Siz sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kerem bu videoyu izliyorsundur. Şeyi aldım. Nani'nin ışınlayıcıyı aldım. Bir de şeyi aldım. Video bitsin deneyeceğim. Hatta videoda denerim yani. Arkadaşlar on elmas topladılar. Bakın. Bence çok iyi bir aksesuar. Güdümlü mermi diye. Bakın. Sıktım. Ha yanlış. Aksesuar şeyim bitti. Üstüme atlayacak. Yok. Benim üstüme değil mi? Carl orada değilmiş. Hadi öldürün şunu, geliyor bak. Neyse. Arkadaşlar ıı, bence iyi bir aksesuar diyebiliriz. İyi bir aksesuar. Herkes deneyebilir ıı, bu aksesuarı. Olmasa da deneyebilir. Şimdi nasıl diyeceğim? Şimdi benim yok diyelim. Otomatik diyeceğim diyelim. Sizde ikisi de yoksa gidersiniz dostluk maçı açarsınız. Şuradan aç alırsınız şunu.
Bu kadar. Neyse arkadaşlar, şimdi hesaplaşmada deneyelim. Kerem bak sana bir şey diyeceğim. Şimdi senin hesabını açak. Bak. otuz bir karakterim var. Hiç hiç hiçbiri yirmi rütbe değil diyeceğim. Hepsi bak şu, şu yirmi yirmi yirmi. Bak seninkinin geri kalanlarından hiçbiri yirmi rütbe değil. Bir de benimkine bak. otuz dört savaşçım var. Bak yirmi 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 yirmi. Bak göstereyim. O yaparsın. Bak yavaşça götürüyorum. Benimkinin hepsi yirmi rütbe. Videodan sonra mister P ile Gale'ı kasacağım. Bak Nanim de yirmi rütbe. Hepsi yirmi rütbe bak. Seninki daha hepsi yirmi rütbe değil. otuz bir karakterin olsa da. Neyse deneyelim arkadaşlar. Kerem videoyu sonuna kadar izle ha.
I'm sugar and spice.
Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Şunu öldürebilir ki. Keskin nişancılık. Keskin nişancılık dediğim böyle olur. Aa, vuramadı ya. Bir tane kill gitti. Şuradasın. Nasıl bildim? Bakın nasıl oynuyor. Kerem kesin bir şeyler yaparsın yoruma da. Ne yazacağım? Hadi Dalli üstüme atla. Üstüme atla. Üstüme atla. Üstüme atla. Üstüme atla. Şimdi çok dur. Bakın fake'im benim iyidir fake'im. Bombayı gördüm. Bak. Böyle dalarım. Dururum. Ay. Ya yanlışlıkla <laughs> yaptım.
This ain't my first rodeo.
Bir de Kerem bak. Sezon bitti. Sezon bitti ya. Sezon bittiydi. İki gün önce ya da bir gün önce. Ha iki gün önce. İşte işte var ya ben iki şey kupaydım. Yüze düştüm. Şu an üç yüz üç yüz otuz dörttüm ha.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kerem bir de Kerem altı kademe sonra Surge geliyor bana. Arkadaşlar onun da videosunu çekerim. Şu Surge şöyle aldığım videosudur. Nerede? Surge şöyle aldığımın videosunu çekeceğim. Aslında çok az kalmış. otuz elmasım olunca var ya, yirmi dokuzda kalırsa Supercell bana gıcık yapamaz. Şuraya atlarım. Surge'ü de alırım. Mega kutuyu alırım. Ne güzel olacak ya. Sonunda benim de bir gün Surge'um olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.